Oğlum adam bir günde hem kardeşini hem anasını kaybetti. Ben konuşurum, tamam mı? Çok şey yapmayın.
Tamam. Tamam. Geliyor komutanım.
Komutanım. Akşam üzeri uçak var. Bilet de bulduk.
Gerek yok.
Arabayla çok zor olur komutanım.
Ercan, çekil önümden.
Komutanım, karayolu çok riskli.
Risk mi? Sen bana neyin riskinden bahsediyorsun Ercan Başçavuşum? Ha? Ben aynı gün hem kardeşimi hem annemi kaybettim. Neyin riski? Ne anlatıyorsun sen? Hadi bak işine.
Tamam, ben kullanacağım o zaman.
Ercan yeter!
Komutanım ben bırak ver.
Komutanım. Araç kullanamazsınız. Biz de sizinle geliyoruz, yalnız gidemezsiniz. Aksini istiyorsanız silahınızı çekebilirsiniz.
Oğlum hadi çekil önümden.
Komutanım. Ya kurban olayım etme komutanım. Zaten gülle düştü tepemize. Bak yiyecek laf bulamıyor. Bir de sen etme komutanım. Ver anahtarı. Haydi komutanım.
Tamam. Tamam. Hadi. Geç oğlum, geç.
Karanlık Yüzbaşı'yı hiç böyle görmemiştim. Yolun iki yanındaki dağlara bakıyor gözlerini hiç kırpmadan. Tek damla gözyaşı dökmedi. Sadece dağlara bakıyordu. Sanki yolumuzu kesseler, önümüze çıksalar mutlu olacak. Bunu onlarla savaşmak için fırsat görecek. Gözünde tek damla yaş yok. Ama biliyorum ki şimdi Karanlık Yüzbaşı'nın göğsünün içinde bir bomba var. Ve o bombanın fitili çoktan ateşlendi. Ne zaman patlayacağınıysa ancak Allah bilir.
El Fatiha.
Başınız sağ olsun. Allah sabırlar versin.
Sağ olun paşam. Allah size uzun ömür versin.
Yüzbaşım. Başınız sağ olsun. Allah sabırlar versin.
Sağ olun komutanım.
Yüzbaşım. Bir gelirseniz şöyle. Karanlık. Evladım. Acını, şokunu anlıyorum. Ama kardeşinin ölümünde senin suçun yok. Tuncay Üsteğmen mayına da basabilirdi, pusuya da düşürülebilirdi. Bize kahpe bir tuzak kurdular evladım. Canımızı yaktılar, bizi çok üzdüler. Tamam.
Ama tetiği ben çektim komutanım. Kardeşimin göğsüne saplanan mermiyi ben ateşledim. Bunu kafamdan silemiyorum. Silemem.
Biliyorum evladım, biliyorum. Yerimi, zamanımı nasıl söylenir onu bilmiyorum evladım ama... Görevin ve üniforman seni bekliyor. Allah da biliyor ya, sana çok ihtiyacımız var.
Ben yapamam komutanım. Kafamda, içimde bu ağırlık varken ben yapamam.
Sen gene de benim söylediklerimi bir düşün yüzbaşım. Tamam. Allah sabırlar versin.
Hadi evlat. Bak sen buradan ayrılmazsın. Bu aslan parçalarınla gitmeye hiç niyeti yok. Hadi evlat. Ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Bilmiyorum dede. Hiçbir şey bilmiyorum.
Bak evladım, sana teselli olsun diye söylemiyorum ama kardeşin.
Ben bunları artık konuşmak istemiyorum dede. Hadi Allah rahatlık versin, iyi geceler.
Amin.
Komutanım.
Başın sağ olsun Batur.
Sağ olun komutanım.
Çok üzüldüm. Tuncay'ı ben de tanırdım ve... Karanlık hiç sırası değil biliyorum. Ama başlamamız gerekiyor biliyorsun. Özel yasayla kurulmuş bir birlik söz konusu. Ankara'da tüm gözler üstümüzde. Komutanlık sürekli rapor alıyor. Senin de personelden dosyan onay aldı ve...
Komutanım. Ben devam edemem. Allah kahretsin ki ben kendi kardeşimi öldürdüm ve herkes hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor.
Sen kardeşini öldürmedin Karanlık. Tuncay Üsteğmen şehit edildi. Bunlar farklı şeyler.
Özür dilerim komutanım. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ama ben daha fazla konuşamayacağım. İyi geceler.
Batur. Hiç olmazsa bir göz at. Sadece bak, tamam mı? Sadece bir göz at. Tekrar başın sağ olsun yüzbaşım.
Hepimiz albayım.
Karanlık Yüzbaşı sabaha kadar ağladı. Evet. Ama onun ağladığını yine kimse görmedi. Kendi evi, baba ocağı o gece ilk kez bu kadar soğuktu.
Karanlık Yüzbaşı ise hayatında ilk kez bu kadar çaresiz, bu kadar yorgun ve bu kadar karanlıktaydı. O gece batabileceği kadar dibe battı. Tıpkı deniz dibinden atıyla çıkmak için bekleyen kıyamet süvarisi gibi. En derine düşen oydu ama en yükseğe o çıkacaktı. Yüzbaşı Batur Karanlık.
Karanlık yüzbaşının olmaması büyük kayıp, Toprak.
Kesinlikle komutanım. Ve bu durum elimiz kolumuzu bağlıyor biraz.
Haklısın. Hayır, eskiden olsa bir iki tatlı sert söz söylerdik. Hadi bakalım göreve marş marş derdik. Meseleyi çözerdik ama şimdi hal böyle olunca tabii.
Tabii.
Elimiz kolumuz bağlandı. Buyur. Behram Sabu. Alçağın önde gideni. Yani Tomris, nasıl böyle edepsiz olabiliyorlar? Şeytanın bile aklına gelmeyecek kahpelikleri yapabiliyorlar.
Açıkçası ben daha kötüsünden endişeleniyorum komutanım.
Neymiş?
Eğer Batur Karanlık özellikle seçilmiş, özellikle hedef gösterilmişse bunun Türk Dünyası Acil Müdahale Timiyle ilgisi olabilir. Eğer öyleyse son saldırı olmayacaktır.
Söylediğim mümkün olabilir. Doğrudur. Ama şimdi daha acil vazifelerimiz var. Tomris.
Komutanlığa Oğuz Timi'nin yemin töreninin bugün olduğunu raporladık. Ama hala elimizde bir tim komutanı yok. Zaten artık yapacak bir şey de yok. Tufan Yüzbaşı'yı timin komutanı olarak atayacağız, onunla da devam edeceğiz. Gerekli düzenlemeleri yaparsınız.
Komutanım eğer biz...
Albay! Gerekli düzenlemeleri yaparsınız.
Emredersiniz komutanım.
Çıkabilirsiniz.
Gidiyor musun evladım?
Evet dede.
Nereye?
Böyle çıkacağım, hava alacağım biraz. Daraldım, duramıyorum burada.
Ha, biliyor musun? Senin komutanın bıraktığı dosyayı okudum.
O dosyayı ilgilisinden başka hiç kimse okuyamaz dede. Hiç kimse.
Biliyorum evladım. Biliyorum. Ha. Hadi biraz otur ha.
Dede benim halim yok. Bir çıkayım hadi.
Oğlum, hatırım için. Hadi biraz otur. Hem merak etme. Akşama kadar ne biliyorsam hepsini unuturum. Hafızam eskisi gibi değil. Ama bazı şeyleri hatırlıyorum. Mesela Kırım Akmescit'te Türkçe çıkan bir gazeteyi basıp yakıp iki kişiyi öldürmüşler. Gagavuz Türklerinden bir öğretmeni kaçırıp işkence yaptıktan sonra öldürmüşler. Yakutistan'da Türkleri zoraki göçe tabi tutup yerlerine Rusları yerleştiriyorlarmış.
Dede.
Kerkük'te nüfus ve tapu kayıtlarını siliyorlarmış. Türkmenistan'ın güney tarafını karıştırabilmek için 3 farklı istihbarat teşkilatını alana çıkartmışlar.
Dede.
Daha Uygur Türklerinden, Kırgızlardan, Batı Trakya'dan bahsetmiyorum bile.
Dede yeter.
Yetmez evladım, yetmez. Yüzyıllardır uyuyan kartal ilk defa pençelerini çıkarıyor. Ve yıllardır uyuyan kurt ilk defa dişlerini gösteriyor. Ve bunu benim torunum, evladım, üç yıldızlı yüzbaşı Batur Karanlık da yapıyor. Sen bu görevi reddediyorsun.
Dede yeter!
Bak, bak evladım. Eğer senin kadar genç olsaydım ve senin kadar şanslı olsaydım, bu görevi yerine getirebilmek için canımı seve seve verirdim. Ve bu onur benim 7 kuşak torunuma da yeterdi.
Tuncay'ı ben öldürdüm dede. Kardeşimi ben vurdum.
Ha? Ne?
Hayatımın en alçakça tuzağına düştüm. Hedef aldığım terörist yerine kardeşimi diktiler. Ben de çekip vurdum. Buradan. Buradan vurdum.
Hepimiz için berbat bir gündü. Komutanlar da biz de bitiktik. Sanki atar damarımızı çekip koparmışlardı. Kanımız çekilmişti sanki. Dağda telsizden sesi duyulan o namussuz can evimizden vurmuştu bizi. Karanlık yüzbaşı gelmeyecek miydi artık? Karanlık yüzbaşı. Ortaya her çıkışında etrafta güneşler yakan o adam. Büsbütün karanlıkta mı kalacaktı? Saat 10'da planlanan tören 4'e alındı. Ama karanlık yüzbaşı ortada yoktu. Karanlık yoksa umut yoktu. Karanlık kendi acısında boğuluyordu. Birisi el uzatacak mıydı ona? Birisi ona doğru bir adım atacak mıydı?
Affet beni oğlum. Niyetim yaranı deşip yüreğini kanatmak değildi.
Çok zor dede. Bu çok zor.
1944'ü hatırlıyorum. Ben 5 yaşındayım. Annem, babam, ablam ve abimle bir gece yarısı zoraki tıkıldığımız o pis kokulu vagonu hatırlıyorum. Bağırışları, çağrışları, dipçik darbesiyle kırılan kemikleri. İnsanlar havasızlıktan bir sinek gibi ölüyordu. Ya da açlıktan, soğuktan, susuzluktan, Kırım'dan Özbekistan'a kamplara sürülüyorduk. Emri Stalin vermiş. Ben hatırlamıyorum. 5 yaşındaydım. Sonunda anacığım mazgallara yakın bir yerde bir ayaklık yer bulunca beni elleriyle kaldırıp mazgalın önüne getirdi. Yüzümü mazgallara dayayıp temiz havayı içime çekti. Ayaklarım anamın omuzlarındaydı. Ama az sonra ayaklarımı bastığım o omuzlar soğumaya başladı. Anam orada canını teslim etti. <laughs> Sanırsın o küçücük mazgal deliklerinden ruhu uçup göğe gitti. O gün mazgaldan dışarı baktığımda birkaç Türk askeri görebilseydim tüm ömrümü verirdim. Ama yoktu be evladım. O namussuz diktatörü, hayır sen bunu yapamazsın, Kırım Türklerinin canı bizim canımız kadar değerlidir diye bir tek Türk askeri olsaydı ömrümü seve seve verirdim. Ama yoktu.
Anam, babam, kardeşlerim, kimsem kalmadı. Madenlerde, çiftliklerde, en ağır işlerde yarı aç, yarı tok hayvanlar gibi çalıştırıldık. Öyle zamanlar oldu ki ellerimin ağrısından günlerce uyuyamadım. Hakarete uğradık, aşağılandık, yok sayıldık. Yanımızda kimse yoktu. 1958'in Mayıs ayında Türk sınırına sokulduk. Kaçacaktık. Arpaçay uzaktan görülüyordu. Sınıra yakındık. Kaçıp o zulümden kurtulacaktık. Ama kuduz köpekler gibi peşimizdeydi. Daha biz köprüye gelmeden arkadaşlarım hepsi teker teker canını verdi. Çok iyi hatırlıyorum. Yüzleri gözümden hiç gitmedi. Kırmızı beş gençti. İsmail, Şevket, Temir, Aksun ve Naci. Arpaçay önümüzdeydi. Öyle ana yurda uzansam sanki tutacaktı. Arkadaşlarım birer birer can verdi. Ben de vurulup düştüm. Ama nehre düştüğümde, son bir kez etrafa baktığımda o katil köpeklerden ve benden başka kimse yoktu. Bir tek Türk askeri bile yoktu. 29 gün 40 derece ateşle yatmışım. Beni sazlıkların arasından bir Azerbaycan Türk'ü kurtardı. Allah muradını versin. Hayatımı ona borçluyum. O zamanlar her Türk kendi derdiyle uğraşıyordu. Yok yokluk zamanlarıydı. Cumhuriyet'in 20. yılında Büyük Dünya Harbi koptu. Türkiye'nin yüreği bizimleydi ama şartlar, koşullar yol vermiyordu. Ama devran döndü. Çağ değişti, karanlık yüzbaşım. Ama şimdi kader benim torunuma diyor ki, karanlık yüzbaşıma diyor ki, dünyanın neresinde olursa olsun yardıma ihtiyaç duyan bir Türk bulursan bul onu. Sahip çık. Yardım et.
Ama sen bunu kabul etmiyorsun. Keşke o vagonda veya nehirde ölseydim de bugünü görmeseydim evlat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.